Baba.
Evet arkadaşlar, bugün bir Ocak iki bin yirmi altı.
Altı.
Fatmanur'la biz kara geldik. Fatmanur, burası buğday değil değil mi?
Yok.
Kızım adamın buğdaylarını çiğniyor. Gel gel dışarı çık, dışarı çık, gel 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 gel.
Hayır.
Buğday buğday burası buğday. Aha bak. <laughs> Gel gel, adam bizi görmesinler.
Nerede?
Bilmiyorum ki, gel çıkalım buradan. Anam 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 kızım burası hep buğday tarlası ya.
Ben dedim o tarafa gidelim diye.
Ben de sana dedim. Sen beni dinlemedin ki.
Ama sen bu tarafa gelelim dedin.
Geç. Adamın buğdaylarını çiğnedik hep.
Ben de zannettim burada bitki mi büyüyor acaba dedim.
Ha. Yarın okul tatil olsun mu?
Altı.
Niye? Dur, araba geliyor.
Nerede oynayacağım?
Araba geliyor.
Nerede?
Arkadaşlar burası cezaevi yolu. Samsun. T tipi cezaevine giden yol.
Ya baba niye söyledin? O kadar çok yağdı ki.
Yolda bir şey yok ama.
Şuralarda çok var.
Karşı tarafta çok var.
Koş.
Araba geliyor. Koş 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 koş. Tamam. Karşıya geçebilecek misin?
Ee.
Gel bakayım. Atla. Hoppa. Evet, burada daha fazla var. Fatmanur. Burada birileri zaten bizden önce gelmiş. Oynamış baksana.
Evet. Bütün karlar böyle dümdüz oluyordu.
Evet. Burada kardan adam yapmışlar.
Ama yıkmışlar.
Yıkmışlar. Hadi bir kar topu yap bakalım.
Tamam gelin buralar karışmıyor. Buralar değil.
Şu anda hava bir derece görünüyor. Hava böyle giderse bu gece herhalde epeyce yağar. Tepeler zaten bembeyaz.
Baba araba açık araba.
He?
Araba açık.
Yok yok. Karşıdan gelen arabalar şey için ışığını açık bıraktık. Olsun. Hadi gel. Anlat.
Hırsız girmez değil mi?
Yok yok, ne hırsızı ya? Hırsız da burada. Buradayız ya. Hadi kardan adam yap. Yuvarla yuvarla, yerde yuvarla.
Nasıl?
Bakalım kardan adam yapabileceğim mi?
Yapamam ki ben.
Yaparsın yaparsın, ben sana güveniyorum. Koy yere onu şimdi, yuvarla onu. Koy yere onu.
Bak bak ben böyle yapıyorum.
Yuvarla yuvarla yuvarla. Bir gittikçe büyür ha. Yuvarla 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 yuvarla. Yuvarla yuvarla. Ha bak gittikçe büyüyor, bak gördün mü? Ha yuvarla yuvarla yuvarla. Aferin sana. Yuvarla yuvarla. Bak şöyle yuvarlayacaksın ha.
Baba.
Şöyle yuvarla.
Baba.
Ha.
Ben küçük kardan adam yapacağım. O yüzden bu alacağım.
Tamam, o bir. Bir tane daha yuvarla şimdi. Bir tane daha yuvarla şimdi.
Onu da orta boy yapacağız.
Onu da orta boy yap. Hadi bakalım. Güzel.
Bunu.
Yoldan geçen arabalardakiler el sallıyor bize, gördün mü? Bak.
Benim he. Şurada orta boy.
O çok küçük oldu ya. Az daha büyük yap onu.
Bu da en büyük yapacaktım. Oldu.
Az daha büyük yap. Ha? Yok yok, yuvarla şimdi. O kara git. O çok kar var ya orada.
Hadi.
Oraya git. Orada yuvarla.
Oo!
Yuvarla yuvarla ha yuvarla şimdi yuvarla. Daha büyük olsun onu alta koyarsın. Yuvarla yuvarla koy yere. Yuvarla elini karı koy yere koy yere koy. Koy yere. Yuvarla onu yuvarla yuvarla kızım yuvarla. Tamam yuvarla şöyle yuvarla.
Hayır ya.
Bak ben sana göstereyim ver.
Ama yuvarlamayalım.
Niye?
Benimki nerede?
Ne bileyim ben nerede? Ha orada bak ha şurada ha şurada.
Oradaymış. Şurayı koyalım. Bunu da alalım.
İnsan evde soğuğu daha çok hissediyor da dışarıda hissetmiyor nedense.
Şimdi de küçük yapacağız. Baba havuç havuç bir şey almadık yanımıza.
Olsun. Havuçsuz bu burunsuz burunsuz gardan adam olur bu. Olur mu?
Aha burunu.
<laughs> Fatmanur'un gardan adam yapma e, işlevi devam ediyor. Bu tarafa geç. Şurada daha çok var gar. He.
Ama taş bulmam lazım da içine sokacağım onu. Gözü olacak.
Taşı ne yapacaksın ya?
Gözünü yapacağım.
Ha oradan çubuk al oradan çubuk al ağaçtan. Ağaçtan çubuk al.
Baba.
He he. Kır kır çubuk kır oradan.
Hayır, diken, diken var, diken.
Öbüründen kır. Başka bir tane daha var orada.
Hayır. Diken kız.
Ne adam burunsuz mu olacak şimdi?
Ya burun. Aha burun.
Hani burun?
Ez. Baba.
He. Niye eziyorsun kızı kazan adamı? <laughs> Niye eziyorsun?
Peki güzel olmadı.
Hasta, hasta olma ihtimalin var mı? Yok mu? Emin misin?
Baba ağzımı kapatsana, ağzım açık.
Niye ağzın açık? Tut şunu, şunu tut, şunu tut.
Açılıyor. Tuttum.
Şunu tut. Ben de bunu tutup çekelim. Heh, tamam. Çek, çek. Tut, sıkı tut, çek. Tamam.
Ha?
Tamam.
Basacağım.
Hasta olursan ne yapacağız? İğne yapacağız değil mi?
Hayır.
Niye basıyorsun ya? Kazanım yapıyor ki ya.
Ama baba birlikte videoyu kapat da birlikte daha büyük yapak.
Birlikte kapatamayız. Ben üşüyorum. Senin eldivenin var, benim eldivenlerim yok. Bana eldiven almamışsın ki. Burası da buğday tarlası yoksa?
Evet. Yok yok.
Ha güzel buğday ya. Ha bak. Ha bak gel. Gel bak. Bak şimdi. Aha bak. Aha. Aha bak. Aha bak gördün mü bak. Aha bak. Şurada bak. Bak yine açayım bak. Aha bak. Aha bak. Ekilmiş görüyor musun bak. Ekilmiş bak. Allah Allah. Bak. Kızım ot.
Ama baba biz nerede oynayacağız?
Ne bileyim ben Fatmanur gelmesin diye her tarafa buğday ekmişler. Ya olur mu böyle şey ya? Tamam bu tarafta yok herhalde. Bu tarafında yok. Gel. Gel gel.
Evet bu tarafta zaten çok var.
Şu tarafta kar var çok var abi. Bak karşıda biri daha var orada resim çekiyor. Bak gördün mü? Salla el salla ablana. Ablana el salla. Salla. Resim çekiyor bak oradan. <laughs> El salla el salla. Gel burada daha çok var da gel de. Çağır çağır Fatmanur.
Niye tane
<laughs>
Ne güzel keyfi yapıyordu.
Yani biz şehirden en fazla çıktığımız üç, bilemedim beş kilometre. Yani beşi geçmez.
Altıyı geç.
beş santimlik bir kar var. Buradan yukarı demek ki bir on kilometre daha gitsek var ya. Oo, şuraya kadar kar olur.
Şuraya kadar.
Bizim köyde de var mı acaba?
Şuraya kadar onlarınki de.
Ha, kim dedi sana?
Gördüm fotoğrafta.
Kim atmış fotoğrafı?
Hala.
Burnun akmaya başladı ama ha.
Ne?
Burnun akmaya başladı.
O zaten akıyordu.
Nasıl akıyordu ya? Ne yapıyor şimdi onu kartopunu?
Şey yapıyor.
Ne yapacaksın? Ben kaçıyorum o zaman. Dur dur. <laughs>
O yüzden düşte iyileştiriyordum. Baba videoyu kapat da kardan adam bozuyor.
Yok yok hadi. Hadi yuvarla yuvarla bir şuradan yuvarla bakayım hadi.
E baba ama senin dedikleri hep ben yapıyorum.
Sık onu sık. Sık güzel gene. Sık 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 sık. Tamam şimdi yuvarla.
Ben elimle bunu dümdüz yapabiliyorum. Baba yere yatıp melek yapmayı da hayal ediyordum ama olmuyor.
Bugün mesai de yok ama ne kadar çok araba geçiyor buradan ya. Bugün mesai de yok Fatmanur.
Hem şu yukarılarda da az kar var. Burada çok var. Şu yukarılarda.
Nerede? Yukarısı yukarıda daha fazla iyi tabii.
Yok yok.
Tamam şimdi arkadaşlara selam söyle kapatalım.
Selam. Baba abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın da Fatmanur. Bizim Fatmanur de.
Bizim Fatmanur.
Neymiş? Bak videonun adı.
Bizim Fatmanur.
Video olup ne yapacak? Beğenecekler değil mi?
Baba şunu şey düzelsene.
Niye?
Şey çıktı parmağım orada.
Heh, düzelttim. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz, babam için kar topu oynayacağız.
<laughs>